Herkese merhaba. Bugün sizlere yeni yapmış olduğumuz bobin sarma makinasının kısa bir tanıtımını yapacağım. Daha önce benzer makinalardan çok fazla yapmıştık. Birkaç çeşidinin yine tanıtımını sizlere yapmıştım. Fakat bu yeni makinede biraz değişiklikler yaptık. Özellikle makinenin sağlamlığı, yıllar içerisinde bir taraflarında herhangi bir bozukluk, kırılma olmaması, tekrar bize geriye servise gelmemesi adına birkaç bir şey yaptık. Şimdi sizlere onları göstereceğiz. Öncelikle şöyle bir değişiklik yaptık. Elektrik panosunu ayırdık. Daha önceki makinalarımızda tek bir tablo üzerinde hem makine hem kontrol ünitesi hem elektrik ünitesi hepsi bir aradaydı. Şimdi ayrı bir pano yaptık. Bütün kontroller buradan sağlanıyor. Makineyi ise ayrı, olabildiğince her tarafı metal, alüminyumdan olmak üzere ayrı bir şekilde yaptık görmüş olduğunuz gibi. Daha önceki makinalarda bazı yerleri plastikten kullandığımız için zaman içerisinde bu plastikler kırıldı ve tekrardan yapmak zorunda kaldık. Şimdi özellikle hareketli aksamda her yeri neredeyse alüminyumdan, yani metalden yaptık. Dolayısıyla bu tür böyle kırılmalar, işi aksatmalar olabildiğince en aza indirmeye çalıştık. Birkaç tane plastik yer var. O da şurada bir turmetremiz var, sayaç. Bunu daha sıkmadım. Genelde kargolama yaparken bunu buradan söküp o şekilde gönderim yapıyoruz. Kırılma ihtimali olduğu için bir tek şu plastik ve şurada görmüş olduğunuz bir pasif tel gergimiz var. Bu plastik. Burada bobini daha rahat bir şekilde merkeze oturtmak adına birkaç tane plastik kılavuz var. Bunları saymıyorum. Sadece makine olarak şu iki kısmı plastikten yaptık. Onun dışında neredeyse her yeri görmüş olduğunuz gibi metalden. Böylelikle hareketli aksamda bir problem olma ihtimali çok çok aza indi diyebiliriz. Şurada bir sargı motorumuz var. Burada telimizi hareket ettiren bir motorumuz var. Şurada bir sensörümüz var, turlarımızı sayan. Hareket mekanizmamız 1204 bilyalı mil, olabildiğince hassas, boşluğu çok az olan bir mil. Genelde CNC tezgahlarımda kullanıyordum. Son zamanlarda bobin sarma makinalarımda da kullanıyorum. Burada teli hareket ettiren doğrusal bir rayımız var. Üzerinde de bir tane araba. Şurada 3 makaramız var. Tel buradan geldikten sonra bu makaralardan dolanıp buraya koyulacak bobinin üzerine yerleşiyor.
Şöyle hemen açalım. Şu an makinamız açıldı. Ana tur metremiz 0 gözüküyor. Arkasında sıfırlama düğmemiz mevcut. Burada da kontrol ekranımız var. Menüleri ve ayarları değiştirebileceğimiz düğmelerimiz ve burada da sarımla ilgili düğmelerimiz var. <clears throat> Ekranımızda hızımız ikinci kademede, tel çapımız 0,5 mm çapında, sarılacak turumuz 50 mm, karkas genişliğimiz de 30 mm yani 3 santim. Şuradan menülere girip şu şekilde menülerde gezip gerekli ayarlamaları yapıp çıkabiliyoruz. Ana ekrandayken menü gezme ve menülerden çıkma tuşunun ayrı bir görevi var. Bu da vargelimizi yani telimizi hareket ettiren mekanizmayı doğru pozisyona getirmek için sağa ya da sola ayar yapabiliyoruz. Ana ekrandayken bu iki tuş ile menülere girdiğimizde menülerde gezme tuşumuz, diğeri de menülerden çıkma tuşumuz. Burada ise sargıya başlama düğmemiz, manuel ya da otomatik sarım seçici düğmemiz. Yine ona bağlı olarak eğer manuel seçildiyse telimizi sağa ya da sola hareket ettirme düğmemiz, sarma ya da sökme düğmemiz. Bu genelde bazen bobinleri makine üzerinde sökmek gerektiğinde sökme konumunu aldığımızda aksi istikamette dönerek sökme yapıyor. Şimdi hemen bir sargı denemesi yapalım. Sarılacak tur görmüş olduğunuz gibi 50 tur. 50 turu saracak 0,5 mm tel kalınlığında ve 3 santimlik bir karkasa saracak. Hemen başlıyoruz. İlk başta yavaş yavaş sarmaya başlıyor. Sonrasında ikinci kademeye ulaşana kadar hızlanıyor ve o hızda devam ediyor. Gördüğünüz gibi şu an hızlandı ve aynı hızda devam ediyor. 50 tur sarım yapacak. Görmüş olduğunuz gibi sarma bitti diyor. Sarılan tur 50. Buradaki ekranda da 50 olarak bunu görebiliyoruz. Bu aşamada sarma işlemini durdurup menü tuşuna bastığımızda ana ekrana dönüyor ve sonrasında tekrardan yeni sarımlar yapabiliriz. Makine ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sonraki çalışmalarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.